Evet, şöyle ilk ayakkabıyla başlayalım. Şu bir kişi bana yardımcı olsun. Ayakkabıları o alsın.
Hadi yardım et.
Gel.
Sen söyle Serdar kardeşim.
Bunu al, al.
82 numara. 82 numara. Ver ayakkabıyı.
Kaç numara istiyor kızım?
Ver, ver, ver.
Devam. Devam.
Kaç numara falan?
Burada, burada.
Çek Serdar abi.
Onu niye yırtıyorsunuz? O değil bu.
Çekilen değil mi bu?
Çekilen bu.
Bu ne?
O değil.
O kızım verdi işte.
Ha, kızım verdin, tamam. Al bunu da al o zaman.
Tamam, şimdi bir tane daha çek abi.
Çocuklar şu ortayı bir açalım.
36 numara.
Bıçak var mı? Al oğlum.
İki tane mi bir tane mi sende?
Bir tane.
36'yı ver sadece.
36'yı ver. Tamam, bir tane daha olacak, dur. O kaç abi?
Numarayı söyleyin getir.
Çeksene şimdi kutuyu ne ettim?
Kutuyu niye kapatıyorsun? 15 numara.
15 numara kimde?
Al.
Ver canım. 15 numara al abi.
Al eline bir tane ayakkabı.
Çek çek çek.
29 numara.
29 numara kimde?
29 numara.
Ver 29.
Aa geldi geldi.
Aa gelmiş.
Ver o ayakkabıyı.
29 sende mi dayı oğlum? Bendeymiş. Hayır olsun. Hayır. Gönder bir tane daha Serdar abi. Ayakkabıya yüklenelim abi.
66 numara Yozgat.
Ben kamera.
Buyur abi.
Halil sen Yozgatlıydın değil mi?
Aynen abi. Ama tuttum. Şey bilet vereyim mi abi?
Bileti oraya ver.
Hem plaka tutuyor hem bilet tutuyor. Buna bedel olması lazım. Gerçekten.
Hadi geri gel oğlum.
Şu an
Kendisi bilerek aldı. Ali bunu koy.
İstanbul.
34 numara.
34 numara.
34 numara kimde? 34 numara.
34 numara.
Sende mi oğlum?
Ha doğru.
Tamam. Ver Serdar kardeşim. Al Murat'ı. Al canım benim. Devam.
Edirne.
22.
Değilmiş, 122'ymiş. Sonradan değiştirmişler numarayı.
122.
122 numara.
Şöyle abi, bu 122 mi geçiyor?
Evet.
Tamam.
Bu 112 mi 122 mi? Bak bakayım. İkisi yan yana.
112 la bu. 112 122. 112 paşam onu getir.
Seninki 112 mi?
112 burada.
112 kim?
112 Faruk abi.
Seninki 112.
122 abi, 122.
Devam et abi.
Bu 122 mi abi?
112'ymiş. Üstteki şey 122'ymiş.
Tamam.
122'yi zaten çektik biz.
112.
112.
112 çek. 112 bu.
95 numara.
95 numara kimde? Çocuklar 95 numara.
95 numara.
At buraya.
95 numara.
Çocuklar burayı şu kameranın önünü kapatmayalım. Kameranın önünü açık kalsın.
At buraya 95'i. Çek oradan bir tane başka.
Samsun 55 numara.
55 numara bende. Tamam oradan gel.
O 35. Bak senden bir tane bilet düştü bak.
Biletin düştü bak.
73 numara.
Lan oğlum nereden alayım? Getir 73 numara.
73 bakayım. Bakayım canım. Tamamdır. Al sana. Güle güle giy. Tamam mı?
Çek.
58 numara.
58 numara. Sende mi canım?
Sivas.
Ver abi.
Hadi bakalım.
Al canım.
86. Ha. Aha.
Bir tane daha var.
Tamam.
Onu da söyle.
Dur bir dur çeksin. Dur bir dakika dur.
Erkek bu değil mi?
Erkek değil, ikisi de var. Hepsi.
57 numara.
57.
57. 57 numara burada mı?
Yok ver. At şimdi.
Gelmeyenlerin hakkı yanacaktır. Onun için burada olun. 27 numara. 27. 17.
17 burada.
32 numara.
Al. Ver.
Hadi seni yolcu edek bari.
Hadi bari.
Hadi ikisinden veriyorum, onun veriyorum.
Al istersen bundan al, değişik olsun. Hadi.
Abi,
Hadi kolay gelsin.
Poşete çek kimse.
bir tane poşet mi verelim? Al.
Poşet. Tişört var, tişört.
Hadi bakalım tişört için. Güler giyim. Ya bu 27 nerede? 27 gene geldi.
Aslında onlar ayırsanız şey yapanlar onlardan hediyesini de yanına koyacağım.
Öyle yapamayız ki.
95 söyledin mi Serdar? Yok.
91.
65 numara. 65 numara.
Onu ayrı kutuya koy. 65 mi?
Hadi inşallah 14'te
Çek biraz ayakkabı.
Ayakkabı biraz daha yapalım. 37 numara.
Ali Duran, Tekke Dernek Başkanı.
Ne?
Tekeller Dernek Başkanı Ali Duran.
Ali Duran.
Derneğimizin pikniğine hoş geldiniz diyoruz efendim. Yönetimine de bu arada hoş geldiniz diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz katılımları için.
Aynısı yok. Tamam, öbürlerinin hakkına gidelim.
56 numara. Gel.
Ha dur. 37 idi değil mi?
Ya hiç 14 çıkmayacak mı?
56'ya ver.
56'ya da ver.
2 de çıkmadı. Numaraya bak.
Ya bu 27 gene geldi. Aa. At şunu çöpe.
27 orada gelen olursa.
96 numara.
27.
96.
Bana şu gelirse sevinçten haberim uçar.
35 numara.
Şu
35.
35.
35 mi?
Evet 35.
Al canım.
Al. 23 numara mı? 123'müş. Bu yazıları sonradan yazmışsınız. 123 numara. Tamam.
Al canım.
Hatay 31 numara. Alim Seyit Dernek Başkanı Ali Duran.
Çekerim vallahi.
15. Katmer Ağası Abdullah Turgut. 3 ve 4 Katmer Ağası Mustafa Sezgin ve yönetimine katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Haftaya da onların derneğin pikniği var galiba Çatalca'da. Neslihan Hanım gelecek ama beni çağırmamışsınız. Çok kırıldım size. <laughs> Artık geçti. Gelemem artık. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Evet. Serdar'ım çek gayrı.
Tokat.
60 numara. Aa, aferin kızım al. Bir tane de sürahi göndereyim.
Hadi bakalım. Gönder birine bir sürahi.
Bir de
Onu bırak gel.
Sürahi kime gidiyor bakalım. 62 numara.
62 numara sürahi.
62 bizde.
Al abi.
Yürü. Su taşımaya sürahi.
Hadi Paşa Bahçe'de. Hadi bir iki tane ayakkabıya yaslanalım.
Kenara gelin de kamera çeksin gençler.
54 numara.
Ne veriyorsun ayakkabı?
Ayakkabı birkaç tane de ayakkabı.
2, 14.
54 numara.
54.
9 çek abi.
Ne istiyor? 37 numara.
54. Yok mu?
2 ve 14
Osman abi 37 mi?
He.
Yok.
Al. 36 var burada. Buldunuz mu 37?
54 yok.
54 yok.
İnşallah su gelir.
67 numara.
67.
67.
Geliyor geliyor.
Seneye biraz daha yükseltelim. Bisiklet falan da koyalım ya.
67.
86 numara.
86 numara.
86. Tamam 86 işte. Aynen 86.
Al yavrum bir ayakkabı hangi numara istiyorsan onu al.
86 be.
86 değil lan.
86 be.
86 değil, bu 98 var. Bu 86, bu 98.
Hangisi?
Yırtılma tarafına bak.
Tamam.
Bu 98.
Aç bunu aç. 41 numara.
41 numara var mı? 41 numara.
41 kalsın öbürünü ver.
41 numara.
Abi 41.
Al canım. Hızlı hızlı hemen.
30 numara.
30 numara. Al canım.
Şuradan al şeylerden ver lan.
Bir tane büyük çekiliş yapar Serdar abi.
Hadi bakalım.
Çocuklar açılın çocuklar.
Büyük bir çekiliş geliyor.
Su arıtması kime gelirse su
Su arıtma cihazı. Helal olsun.
Hadi buradan.
75 numara.
75 numara. Yapacak bir şey yok. Sen nasıl? Ver 75 numara abi. Murat abi hadi.
Küçüklere çıktı bunlar, nasıl taşıyacağım?
Kimin oğlusun ya?
Osman Yakar'ı.
Osman Yakar'a gitti.
Vallahi.
Ya fakir birine gitseydi bari ya. Niye ona gitti?
Torpil yok deme. Torpil yok abi. Vallahi torpil yok. Torpil olsa şurada iki adım atar. Yok yok.
Benim olduğum yerde torpil olur mu? 26 numara. 26 numara. Ver. Geliyor. Ne vereceksin?
26 numaraya da bir tişört ver ya. Bir iki tane daha ayakkabı dağıtalım hemen.
53 numara.
53 numara.
53 numara.
53 numara yok mu 53 numara?
Yok hayır. Ayakkabı yok hayır. He.
Ben hatta yengeme ayakkabı hediye.
Çek yeniden Serdar.
Ayakkabı çıktı bize.
Bunları yırt ya. 94 numara.
Abi yüksek.
94 alacağım.
94. 85 numara.
Ayakkabı canım.
Vaz mı geçtin? Al.
Osman 85 numaraya al.
90 numara.
90 numara.
Gel gel.
Al canım.
Su arıtma makinesini.
Benim kız hep tabakları alıyor.
Al Osman.
52 numara.
52 numara.
52 numara.
40 numara çıktı, 40 numara.
Numara yoktur ki be.
Vallahi bana çıktı.
Kaç numara istiyorsun abla?
38.
40 numara Yavuz arıyordu 40 numara. Nerede Yavuz? Al abi. Al açık.
Abi bütün numaralar var mı?
Var var.
52 numara.
Numara olmayan yoktu.
Yok.
Al çek.
Hocam yendi de çöpe mi attı?
02.
02 var mı? 02.
2.
Abicim karıştırma kurban oldum bak.
Ver.
Al canım tutucu.
02 evet.
Ne istiyorsun?
Al Osman.
İnşallah şu su arıtma gelir.
21 numara.
Bak abi böyle model var ha.
Ben alayım abi. 21.
Ahmet. Al bir ayakkabı, kaç numara istiyorsan.
40 ya. Ver abi rastgele bir şey olmaz. Kaç o?
39.
05. Amasya.
05 kimde? 05.
05.
Geliyor yavaş yavaş. 05.
115.
91.
Al canım. Heh.
Hadi kızım buradan gidin. Hadi gel. Hadi bak.
Evet, hemen boşaltalım orayı. 45 numara. 45 numara.
45 numara bak, bir tane çerezlik, hadi bakalım kimeyse. 45 numara kimde?
45 yok.
Çek bir tane daha abi yoksa.
46. Vallahi arka arkaya geldi.
46 geldi. Allah Allah.
Onlar herhalde ailece almışlar, gelmemişler. 81.
Aa burada. 81. Abi 18 değil o, emin.
Al canım 81.
Hayır, 81.
Ha, şimdi bir iki tane daha ayakkabı hemen.
102. 102.
102 var mı?
102 var mı? Yok.
Allah Allah.
Devam. 103. 103.
103 de yok.
28.
14 çok yakın.
77. 77 geldi. 77'ye ver.
77'ye verdin mi?
Verdim. 89.
Ver onu.
97.
Al Yavuz'um.
Tabii aç abi bunu, ne var ki ya? Ağzını kapatmış bekliyor öyle. 24 numara.
Al oradan bir ayakkabı canım.
Rahmetli Ömer'in fotokopisi.
Çalarken yakaladım.
Al oradan bir ayakkabı.
Seç ayakkabı. Kırmızı alayım ya. Al kırmızı al.
Alamadı bak.
Şunları bir yırtsana.
Numara var var. İstediğin numarayı al.
19 numara.
19 numara.